Evet, Hasan market. Nereden geldin? Pazardan geldi.
Soğuk nasıl geliyor ya?
Ne geliyor?
Soğuk.
Neler aldığını hemen göstereyim arkadaşlar. Hasan benim en sevdiğim peynir. Allah senden çok mersi.
Evet.
Şu bir tane örgü peynir almış. Ondan sonra çeçil peyniri değil mi bu? En sevdiğim peynirler. Bunun adı neydi?
Kanka.
Kamkart almış. En sevdiğim. Evde turp vardı. Neyse.
Antrikota gel antrikota.
Oha Hasan, ben bunu hak etmiyorum. <laughs> O pis ellerini vurdum virüslü.
Yıkadım.
Allah Allah. Bu ne? Nasıl yeniliyor? Şey pişiriliyor bu?
Bunu.
Hani bizim yaptığımız gibi mi?
Evet.
Öyle dedim. Benim canım et çekiyor. Gitmiş almış mübarek eşim. Allah senden razı olsun. Hasan onu iki tane iki tane yiyelim. Öyle görmemiş gibi dördünü birden kızartmayalım oğlum.
Yıkaya değmemesi lazım.
Bak sen.
Dur.
Dur bir. Ya bilmiyorum, sen bilirsin.
Hı?
İstersen bir kere de yaparız.
Bir kere de yaparız ya.
Tamam hadi.
Hafta sonu evde canımız sıkılacak. Bol bol et yerim. Recep amca sağ olsun.
Aynen. Recep amca kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Ha. Allah senin affetsin. Neyse. Biber almış. Bir taze soğan, portakal, dereotu, maydanoz, brokoli. Dedim bana kivi al. Gitmiş kivinin tarlasıyla almış. Ay cam onu çıkarsana, lahanayı çıkarsana.
Hepsini mi yaptın?
Evet lahana almış. Neydi bunun adı? Mandalina. Ondan sonra karnabahar ve domates.
Koçunu ne yaptın bunun?
O çöpe attım ya. Burada da dedeme aldık arkadaşlar. Evde vardı. Ay. Ay cennet elması da almış. Brokoli de. Böyle bir de köy ekmeği almış.
Nereye koyacağım bunu?
Şuraya koyacağız. Şimdi ben de lahana haşlıyorum.
Bu haşlanmış mı?
Aynen. Bu kadar almış arkadaşlar. Bir de et falan almıştı. Öyle. Allah bereket versin diyoruz ve başka bir şeye geçiyoruz.
Başka?
Bu ne ya arkadaşlar?
Yemin et. Ne bu? Hasan bu çok pahalı lan.
Bir kere almıştık ya.
<laughs> Seni şey yaptım, deşifre ettim. Ama gözükmüyorum ya. Ben Hasan'dan hediye istemiştim. Bana gitmiş bir çikolata almış. Hasan ben bunu hak edecek ne yaptım? <laughs> Neyse ben kahvaltı hazırlıklarına devam edeyim. İşte geliyor <laughs> özel harekat. Arkadaşlar bu ne kadar Hasan? Bu herkesin evinde olmaz arkadaşlar.
Zenginiz.
<laughs> Kız bu kaç paraydı Hasan?
66 lira.
Yazıklar olsun ya. Yani biz bunu alınca normalde hemen arabaya durduk. Şu an kucağımızda taşıyoruz arkadaşlar bunu. Hatta ben bununla bir ara uyuyordum. Hasan bana kızdı uyuma diye. Bismillah. Hasan yeter bu kadar. Bana kızman lazım. Çok koydum.
Ekmeğe baksana.
Aynen. Arkadaşlar böyle bir şey yok. 66 lira. Biz bunu 22 liraydı evlendiğimizde.
Arkadaşlar nazar mı diyeyim, kenafir mi diyeyim, ne desem bilemedim. Bir düştü var ya. Tuz buz oldu. Neyse. Bana gelen mala gelsin. Ama bayağı bir pis oldu her yer. <laughs> Kimin gözü vardı lan bende? <laughs> Neyse sağlık olsun. Allah'ım gözlere mi geldim? Nazarlara mı geldim? Kimin gözü bendeydi? Evet arkadaşlar. Sizinle canlı bağlantı yaptıktan sonra biraz acıktığımı hissettim. Meyve falan çıkartıyorum. Meyve falan yapacağım. Meyve tabağı. Yani tabağı değil de artık meyve bir şeyler hazırlayacağım. Bayağı bir acıktığımı hissettim. Hasan, Allah. Hasan da acıkmış. Orada da eşyalar var, gidecek. Hasan da acıkmış vallahi, dedi ben de çok açım. Dedim yemek yemeyelim, anca meyve bizi kurtarsın. Şöyle canlı yayınlar bayağı bir güzel geçiyor değil mi? Ben çok seviniyorum. Sizler böyle sevinince, izleyince. Sizin için edit yaptım şimdi. Allah. Acıktım ya. Gerçekten bayağı bir açlık hissediyorum şu an. Şöyle hemen meyveleri yıkayacağım arkadaşlar. Edit yaptım şu an. Tam bir kapanışı çekeceğim. Hatta kapanışı çekeyim, kapatayım, sonra meyvemizi yiyelim. Siz de şey yapmayayım, burada ışık yanıyor. Siz de boş yere tutmayayım arkadaşlar. Beğeniyorsunuzdur inşallah videolarımı. Ben severek çekiyorum. Yani size değer veriyorum. Siz de bana değer verdiğiniz için çok seviniyorum. O yüzden mutluyum. İnşallah siz de mutlusunuzdur. Kamerayla çok oynadım. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bugünlük de böyleydi. Videom böyle oldu. Canlı yayınları genelde 9.30 falan 10 gibi yapacağım. Kız bende bir esneme var, bir esneme var, bir nazar var. Dillere destan oldu resmen. Gerçekten az önce de son dakikalarda tabak çanağı kırdım bir güzel. Aniden kırıldı kız. Hiç böyle kırılmayacak gibiydi. Öyle düştü, kırıldı arkadaşlar.
Böyle inşallah yarın da güzel bir video başlangıcı yaparım. Belki yarın evi temizlerim ben Hasan'la. Hasan da ilahi falan söyledi dün gece. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir kusurumuz falan varsa affola. Kusura bakmayın, dün gece biraz ağladım. <laughs> Biraz moralim bozuldu. Çocuklarla dolayı çok soru geldiği için şey oluyor. Çok değil de hani değişik sorular geldiğinde üzülüyorum. Sanki ben onları çok isteyerek bırakmışım gibi şeyler konuşulsun istemiyorum. Sağ olsun öyle bir şey demiyorsunuz ama yine de üzülüyorum arkadaşlar. Böyle şimdi biz meyve falan yiyeceğiz. Yemek yedik falan derken saat şu an kaç? Saat 11'e geliyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz yorumlarınızla. Allah sizden razı olsun. Beni hak ettiğim yere getirin <laughs> diyormuşum. Esra, Zeliha, Nergis abla, Figen abla, Hicret, Meral, kızı Begüm, ondan sonra Melisa, Zeynep, Zehra, neydi bizim Süreyya, Kezban, Aynur abla, Emine, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani ismi aklıma gelmeyenler de var. Kusura bakmasınlar. Ondan sonra hepinizi çok seviyorum. Gerçekten bir aile olduğumuza inanıyorum. Allah hepinizden teker teker razı olsun. Beni çok mutlu ediyorsunuz. İnşallah ben de sizi mutlu ediyorumdur arkadaşlar. Son olarak bir iki şey daha söyleyeceğim. Geçen size de söylemiştim. Benim bir arkadaşımın kanalı var arkadaşlar. Deneysel Hayat diye. Ona abone olup benden geldiğinizi söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum. O da hamile. Şu an doğum falan yapacak. Yani daha birkaç ayı daha var. Destek amaçlı. Yani siz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Abone olup izlerseniz, beğeni yaparsınız. O da çok güzel videolar çekiyor. Ve öğretmen olduğu için bilgilendiriyor yani. Benim gibi şey değil yani, mesela okumamış değil, okumuş, kültürlü bir insan. Ondan sonra Gelin ve Kaynana Günlüğü, onlar da var. Onları da çok seviyorum. Bengüsü falan. Şebnem Hertel'den, onu da çok seviyorum. O da çok güzel bir bayan ve çok güzel şeyler, hayat nasihati veriyor. Bir Arzum şey var, Arzu. Aryam Home. Onu da takip ederseniz, İstanbul'u Gelin. Hani gerçekten onları takip ederseniz, benden gittiğinizi söylerseniz çok mutlu edersiniz. Yani bir destek olalım. Hepsi de bayan yani, kalkıp size tabii erkeklere de destek, kalkıp Enes Batur'a destek olun demiyorum şurada. Sadece bayan bayana destek olmak zorunda gibi hissediyorum arkadaşlar. Neyse ben çok fazla konuşmayayım. Videomu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Bana vakit ayırdığınız için, benim yüzümden <laughs> şarjınız bitiyor, elektriğiniz gidiyor, internetiniz azalıyor. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.